Benim sağıma soluma dikkat edeceksiniz. Aa, ilk defa burada birkaç kişiyi gördüm.
Asfaltı yeni gördüm diye ne şey yapıyorsun böyle?
Ne haber yavrum?
He?
Asfalt çok güzel.
Alırım ayağını ha.
Selamun aleyküm.
Almışsın gidiyorsun abi. Ben her zaman istiyorum buraya geldim.
Kaçta geldiniz?
Ben sabah 7.30 buradaydım.
Ben daha yeni geldim.
7.30'da mı? Kaç tane var mı işi?
He?
İş var mı?
Var var.
Harbi mi? O zaman dur hemen gireyim ben de.
Her gidişim böyle.
Harbi mi?
Aha.
Oo, çok iyi. Çok iyi.
Kaça gidiyorum?
9, 10, 11, 12'ye gidiyorsun.
9'a gidiyorum.
<laughs> 9'a değil, 9'a gitmesin, 10'a gidiyorsun.
Bakmıyorum ki ben. 9'a gidiyorum ha.
10'a gidiyorsun.
10, 11, 12 yapacağım işte.
Aynen. Çok iyi. Dur ben de gireyim hemen. İş var, iş var hadi.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Yusuf'a ekpa attı. Ben depodan üçlüyü çekiyorum. Nasıl ama? Bazen kahvaltı tabağı oluyor, yarım saatte çıkarıyorlar.
Yarım saat de sürmez ya.
Yarım saat oluyor.
Hemen gideyim de. Evet arkadaşlar geldik. Güzel bir sohbetimizi ettik. Şuradan aşağıdan kaptıralım. Arkadaşlar ya ortamı da güzel. Arkadaşlar edindiği zaman böyle kaliteli arkadaşlar edindiğinde güzel bir ortamı var. Eğleniyorsun, gülüyorsun falan. Arkadaşlar <laughs> 3 tane attı. Bana gitti Mimar Sinan'daki ekba fırın attı ya. Şaka gibi deponun önüne geldim bir de. Tekrar Mimar Sinan'a dönüyoruz. Sabah 7'de gelmiş arkadaş, onu anlatıyordu. Şu anda 9'da üçlü gelmiş, 12'ye doğru gidiyor. Bak o saatlerde gelen olursa akşama kadar 40'ı 45'i 50 görüyor. Kaç saat çalışıyor? Ama 12'ye kadar çalışması lazım. Eğer 12'ye kadar çalışmıyorsa zor. Yemek sepetinin chatine bağlanmak kadar zor bir şey yok. Bak bunu da söyleyeyim. Yani üstünüzde paket yoksa yemek sepeti chatine bağlanmanız çok zor abi. Bağlanamıyorsunuz yani. Bağlanmak zor değil. Hiç bağlanamıyorsunuz. Yani üzerinizde bir paket olması gerekiyor. Nereden? Yukarıdan. NFC de var. Mesela benim NFC sistemim açık ama şu anda Çekmeköy bölgesindeki NFC kapalı. Yani bir gün açıyorlar, bir gün kapatıyorlar. Yarım gün açıyorlar, ondan sonra tekrar kapanıyor falan. Öyle bir değişik bir şey var. Eğer NFC gerçekten açık olursa ben günde 45 paketi rahat görüyorum. Yani saat 10'da başlasam gece 12'ye kadar 45 paketi rahat görüyorum. Çünkü online'a göre daha iyi paket atıyorum. Atabiliyorum yani. Lan yanlış restorana girdik amına.
Hadi doldur oğlum.
Hoş bulduk, kolay gelsin. İki sipariş var abi. Tamam. Denizde Cansu. HardCore Dio'muz. Namı değer CBR delici. Virajlarda sadece ama tabii. Düz yolda delemiyoruz. Hazır mı?
2,000 years later.
Çamlığa kadar navigasyon açmama gerek yok. Ekran açık kalsın. Çamlığın nerede olduğunu biliyorum çünkü. Ama sokağını bilmiyorum. O kadar her yerdeki sokakları ezberlemedik henüz. Çekmeköy'ü iyi biliyorum ama sokaklarını tabii değil. Bu değil. Bundan sonrakinden gireceğiz. Şuradan gireceğiz. Bu taraf. Dediğim gibi. Sol taraf. Herhalde Meral Life. Meral Life. Aynen Meral İnşaat zaten yazıyormuş. Da buranın girişi nerede abi? Arka tarafta mı acaba? Ha, diğer tarafta bunun girişi. Diğer sokak. Şurası. Evet, müşterimize ulaştık. Kimmiş bu? Cansu Özkan. Hangisi Cansu bunun? Bu Deniz, bu Cansu. Cansu o zaman bu. Bakayım. Aynen. Az daha iyi yürüdü ha. Maşallah. Benden hızlı geldi. Kat 4. Kat 4 diyorum. Daire 4. Giriş. Direkt giriş katmış. Selamünaleyküm abi. Sipariş sizin sanırım. Rica ederim. Afiyet olsun. Dayı sen mal mısın bakayım ya? Yanımdan geçiyorsun. Senin binanda durmuşum. Sipariş vermişsin, haberin yok. İnternete ne oldu gene ya? Bu İnsanlar harbiden değişik ama. Restoranlarla bekleme konusundaki o şeye bir düzenleme getirmeyecekler. Anlattım sanırım ben bunu. Çünkü zaten önceden ilk önce restorana düşüyordu. Yemek sepetinde sonradan. Aa,
Ne oluyor lan?
dur.
He?
Bir de gelip bana çarpma amına koyayım. Anladığım kadarıyla o aradan girmeye çalışmış. O arada da o minibüsçü yolcu indiriyordu orada. Ondan dolayı minibüsçü sinirlenmiş. Adam bir tık haklı çünkü biliyorsunuz minibüsçüler her yerde durabiliyor. Bunlar hani durakları yok. Ay sen ne kadar tatlısın. Göte bak. Abi zaten yol bozuk. Üzerine bir de kas yapıyorsun. Ne kadar hızlı gidebilirler ki burada ya. Bir de merak ettiğim şey bu sitelerin içinde neden böyle taşlı yol yapıyorsunuz abi? Hem bak hani motorları geçtim. Arabalara da zarar. Süspansiyonlara sürekli zarar. Yani zarar verecek her şey var. Arkamdaki araba bak. Götüme geldi şimdi bak. Ya dayı. Göletten sonra 4. Aha gölet burası arkadaşlar bu arada. Burası güzel bak. Burayı seviyorum. Bak şurada oturma yerleri varmış gibi. Yemin ederim var ya burayı çok güzel yapmışlar. Ya sabaha kadar otururum ben burada. Şöyle bırakalım motorumuzu. Yolu kapatmasın. Zaten burada araba var, yolu kapatamaz ama burada yolu kapatabilir. Ya şunu yaylı bir sistem olsa var ya, hiç yormayacak insanı. Atıyorsun komple gidiyor. 4 kat 4'müş. Hadi gidelim. Oğlum bu nasıl kapı lan? Şimdi arkadaşlar hemen size anlatıyorum. Şimdi hesaplara mesela şöyle hani uyumlu kuralları var. Ben bunu asgari düzen diyorum. Bir hafta içerisinde iki defa seçtiğiniz slota gelmediğiniz zaman bir günlük erişim engelliyorsunuz. Yani diğer gün çalışamıyorsunuz, hesabınız kapatılıyor. Bir hafta içerisinde iki defa. Bu seçilen slota gelmemekten bahsediyorum şu anda. Bir ay içerisinde ise 5 defa seçtiğiniz slota gelmezseniz hesabınız tamamen banlanıyor. Yemek sepetinden banlanıyorsunuz. Peki seçilen slota geç gelmek. Bak geç gelmek. Geç gelmekle de ilgili sıkıntı var. Bir hafta içerisinde 3 defa seçtiğiniz slota 30 dakikadan fazla. Bak 30 dakika geç kalabilirsiniz ama 30 dakikanın üstünde geç kalırsanız bir günlük erişim engelliyorsunuz. Bir de bir ay içerisinde 10 defa 30 dakikadan fazla geç kalırsanız hesabınız tamamen banlanıyor. Ki herhalde de bir içerisinde 10 defa da geç kalmazsın ya. Arkadaşım vardı benim bir tane 50'lik motor olan. Dedi ki iki tane paket gelmiş. Gidin ben atayım senin motorla dedi. Ben de orada oturdum dedim git at gel o zaman dedim ya çok atmak istiyorsan. Attı geldi. Oradan sonra da dedi bir cuma namazına gidelim. Tamam dedim hemen deponun karşısında cami var zaten. Cuma namazına gittik. Orada hep mola aldık. Ondan sonra dediler ki yemek de yiyelim bari. Cuma'dan çıktık yemek yiyelim ondan sonra pakete başladık. Bir de üzerine gittik yemek yedik mi? Aradan geçti mi 200 saat? Saat kaç oldu? 3.30 daha. Biz daha ben şu an yarım saattir falan <laughs> çalışıyorum ya.
Abi paket atamadık. Onu geç. Ondan sonraki ilk paketim geldi. Siparişim geldi. Siparişte NFC'li. Yani kredi kartı ödemesi. Ya arkadaş zaten orada açıklama kısmında yazıyor. Yemek kartları geçmiyor. Yemek kartları geçmiyor. Bana çıkarttı bir tane Sodexo kartı verdi mi? Abla dedim bu geçmiyor. Orada da ben sistemi açmıştım. Hani normal kart verecek diye düşünerekten 5 dakika orada sistem beni bekletti. Sonra çıkardı nakit verdi mi? Dedim ben ilk defa şu andaki şey alıyorum. Yani kredi kartıyla ödeme alacağım. Üzerimde nakit de yok. Bozuk para da yok. Dedim alamam dedim. Ya bozamam dedim. İstiyorsan 50 lira fazla ver dedim ama kabul etmedi tabii. Ondan sonra gitti babasından istedi kız. Babası da yok dedi. Bende de yok dedi. Paket iptal oldu. Paket şu an arkamda çantamda. <laughs> Neyse paket çantada duruyor. Soğumuştur büyük ihtimalle. Köfteci Yusuf'tan aldım bu arada sipariş. İkili burger menü. Güzel. Onu güzel güzel gömeceğiz. <laughs> Nasıl gömeceğiz? Şöyle. Yani izin almadan olmuyor. Hani öyle kafama göre gömme falan yok. Yemek sepetini aradım. Chatten bildirdim. Dedim böyle böyle müşteri Sodexo kart verdi. Ödeme alamıyorum. Nakit vermek istedi. Üzerimde bozuk yok dedim. ATM'lere de çok uzak bir noktadayım. Gerçekten de çok uzak bir noktadaydım. Gidip gelmem falan değmez yani. Neyse. Yemek sepetiyle bu konuyla ilgili görüştüm. Dedim, siparişin iptalini istiyorum. Müşterinin de bilgisi var. Müşteri de iptalinin onayını vermiş. Paket iptal oldu. Sonra yemek sepetiyle görüşürken dedim ki ben şimdi paketi ne yapayım? Üzerinde başka paket de vardı. İkiliydi yani sipariş. Dedi restorana teslim edersiniz dedi. Olmadı hani çok fazla böyle soğuma durumu olursa dedi. Hani zaten müşteriye götüremeyeceğin için o şekilde. Hani ya da restorana götüremeyeceğin için onu tekrar bir şey yapamayacaklar. Çöpe gidecek yani. Neyse yersiniz dedi. Ya bunu çağrı merkezdeki yetkili bunu söylemesi bile çok enteresanıma gitti ama doğru gerçekten bunu söyledi yani. Sonra ben de şeyi aradım. Köfteci Yusuf'u aradım. Dedim böyle böyle ben yemek sepetinde bir kuryeyim dedim. Sizin bir tane siparişiniz vardı. Siparişiniz dedim üstüme kaldı şu anda. Müşteri iptalini istedi. Ben dedim bunu geri getirsem getirene kadar soğar dedim. Ne yapayım diye sordum. Afiyet olsun dedi. <laughs> Aynen böyle. <laughs> Çok güldüm. Şimdi depoya gidesim var. Depoda arkadaşlarla paylaştırasım var açıkçası onu. Çünkü biraz yüklü paket. Yani tek başıma da yemeyeyim öyle hayvanlık yapmayayım diye düşünüyorum. Valla bilmiyorum Kaya'yı falan mı arasam. Belki Kudret Murdet falan da oradadır. Bir depoya doğru gideyim. Zaten sipariş yok. Eğer orada arkadaşlar varsa ki üzerime de sipariş atmazsa hemen depoda onu gömdürteyim. Yesinler. Oldu oldu oldu. Bakayım kim var burada. Aha. Dur. Oo dur dur. Karnı aç olan var mı?
Gel aç bunu gel.
Sigara satıyorsun, geçimini öyle sağlıyorsun. Onun dışında neler yapıyorsun?
Sinemaya gidiyorum.
Hangi tür filmlere gidiyorsun?
Yılmaz Güney'in filmlerine.
Niçin onun filmlerine?
O da bizim gibi gariban, onu ben seviyorum onun için.
<laughs> Arkadaşlar da yedi, ben de yedim. Hepimiz nasiplendik. Köfteci Yusuf sağ olsun. Şimdi salon burgere gidiyoruz. Abinin de varmış. Geliyor zaten. Onu da salon burgerden. Kameranın içine ettiler açıkçası. Bu arada benim benzinim nasıl bitti ya? Okullar dağıldı arkadaşlar. Kolejler, liseler. Hemen şurada bir yer ya. Oğlum bu... Şurası. Çankaya diyor. Bir dakika. Geldik. Ulan navigasyonun bile beyni yandı. Dur bakayım neresi lan? Zembil Sokak 6. Zembil Sokak. Çağlayan diyor. Zembil bir sokak olabilir belki. No kaç? No 6. Oğlum benim bacağım niye yapışıyor lan? Hey, bacağıma bir şey dökülmüş üstüme. Tövbe tövbe. Motora da sürülmüş lan. Ananı sikeyim, ketçap var motorda. Oğlum hayırlı. Oğlum helal etmediniz mi lan yemeği? Yemeği helal etmedi herhalde. Bacağım ketçap olmuş amına koyayım. Motora da bulaşmış. Dur. Bakacağım şimdi ona. <clears throat> Tahmin ediyorum ki şu bina. Çünkü navigasyona göre öyle. Dibindeyim şu an. Ama benim harbiden bacağıma ketçap sürülmüş. Motorun da şurasına sürülmüş. Aha. Burada ketçap var. Yok ketçap. Afiyet olsun. Bunu şuraları şöyle yayalım. Zaten yıkayacağız yarın. Hemen E düğmesine basalım.
Geçiş talebiniz alınmıştır. Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Oğlum o değil de.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz. Lütfen yeşil ışığın yanması. Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz.
Oğlum kaç kere bastım hala aynı şeyi söyleyip duruyor lan.
Şimdi geçebilirsiniz.
Nasıl geçeyim amına koyayım, otobüs var.
Lütfen yaya yolunun sağından.